Kızım, seçenek sunabilir miyim?
Sun Yaşar.
Neden sinemaya gitmek yerine bu akşam bize evde un helvası yapmıyorsunuz? İrmik helvası da olabilir. Bak seçenek.
Seçenekler bunlar mı Yaşar? İrmik helvası. Kim öldü?
Saygı öldü saygı. Çocuk terbiyesi öldü Safiye. Anadan babadan çekinmek öldü. Bari helvasını yiyelim.
Ya sinema!
Tamam yavrum. Kızım böyle yapma ama. Hayal gücünle kendini inşa et Yıldız.
O ne demek ya? Yani hayal gücümde filmi mi seyredeyim? Ne demek istiyorsun?
Kızım bana bağırma ama.
Abla, Yıldız terbiyesizlik etti. Bu da seni öfkelendirdi.
Evet.
Heh, erken gider erken geliriz. O olur mu? Bak seçenek.
O olur. Bak o güzel olur.
Safiye seni kendi silahınla vuruyorlar.
Hayır Yaşar. Sen de görüyorsun ki modern pedagojinin çözemediği hiçbir sorun yok.